Evet arkadaşlar, e, Altus televizyon kanallarını ayarlayacağız. Kumandamız bu. E, burada Home tuşu var. Geri tuş, aşağı, yukarı, sağ, sol ve OK tuşuyla işlem yapacağız. E, burada Home'ye bastık. Bu menü geldi. Buradan e, yukarı çıktık. Şu uygulamaya bölümüne OK dedik. Buradan bir sefer gelin şu canlı televizyonu seçin. Çünkü orada değilseniz kanalları bulmayabilir. Evet, OK dedik. Bir daha Home dedik. Evet, yukarı çıktık. Bir daha sağ sağ ayarlardan OK dedik. Şimdi buradan bir sağa geçiyoruz. Bir daha sağa kaynağa geldik. Aşağı geleceğiz. OK. Evet. Buradan bu öbürlerini seçmeyin. Şimdi işinize yaramaz. Uydu üzerinden arama yapacağız. Uydu dedik. Evet, buradan ne yapacağız? Buradan standart arama da yapabilirsiniz. Ama e, en mantıklısı e, TürkSat T K K S üzerinden arama yapın. Daha güzel kanallar düzenli sıfır gelir. Daha düzenli gelir. Burada OK dedik. Evet, burada e, anten ayarlarına girmemiz lazım. Sebebini söyleyeyim. E, burada e, Diyecek modu bir bölü sıfır olmalı. Eğer kontrol etmemiz, etmeniz lazım. Eğer kapalıysa bunu açıp Diyecek bir bölü seç, bir seçmeniz lazım. Öbürlerine girmeyin. bir bölü iki, üç, dört yapmayın. bir bölü sıfır. Evet. Buradan geri çıkıyoruz. TürkSat T K K S'nin üzerine geldik. Aramayı ilerletmemiz lazım. Burada arama devam mavi tuş. Kumanda üzerinden mavi tuşu OK dememiz lazım. Evet. E, aramayı başlatmamız lazım. Arama renk kırmızı. Kumanda üzerinden kırmızı tuşa basmamız lazım. Evet, burada bize soruyor kanallar silinsin mi? Evet, evet diyelim. Silinsin çünkü sıralı değildir. Kanallar karışık olabilir, bozulmuş olabilir. Burada kanalları görmemiz lazım. Evet, önce H D geldi. H D OK dememiz lazım. Evet, kanallarımız geldi. Birkaç saniye bekleyelim burada çünkü güncellemeyi indiriyor. Zaten e, işlem bittikten sonra arka planda e, resmin oynadığını göreceksiniz. Gelmiyorsa çanağınızdaki gelen sinyalde bir problem olabilir. Evet. Bakın arka planda resim oynadı. Ee, burada bu kadar anlatabilirim. Başka da anlatacak bir şey yok. Zaten kanalımız geldi. Ee, direkt beş tuşuyla beş tuşuyla geri geri çıkabilirsiniz. Ee, bu arada video işinize yaradıysa, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.